Gecenin sessizliği her şeyi sarmıştı. Tüm yıldızlar secdeye kapandı ve kainat sustu. Gökyüzü yıldızlarla parlıyordu. Peygamberimiz göklerin katmanlarını geçerken Cebrail durdu ve dedi ki, "Artık buradan öteye geçemem ya Muhammed." Ve o anda bütün kainat sustu. Derin, yankılı ve nur dolu bir ses yükseldi. Yüce Yaratan peygamberini çağırdı. Yaklaş ey Muhammed, yaklaş. Artık arada ne perde vardı ne engel. Sadece sevgiliyle sevgili vardı. Bu çağrı sadece ona değil, bize de fısıldıyor aslında. Bu Allah'ın bize mesajıdır. Yaklaş bana kulum. Kalbini aç, perdeleri kaldır. Ben seni bekliyorum. Her secde, her dua bu kutsal yolculuğun bir parçasıdır. Gel, kalbine nur dolsun ve onun yakınlığını hisset. Ve unutmayın, her beğeni bir duadır. Kanalımıza abone olun ve birlikte dua etmeye devam edelim.